Merhaba, ismim soy ismim Abdülaziz Ay. beşinci Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi Yeniden Birlikteyiz temasına hoş geldiniz. Deniz Yatırım, Algoritmik İşlemler ve Dijital Satış bölümünde çalışıyorum, görev almaktayım. Sunumumda sizlere algoritmik işlemlerin Borsa İstanbul'da kullanımı ve borsadaki kırılgan, kırılganlığı etkisinden bahsedeceğim. Algoritmik işlemlerin Borsa İstanbul'da kullanımı ve borsadaki kırılganlığı etkisinden bahsedeceğim. Ee, burada borsa hakkında algoritmik işlemler ve algoritmik işlemlerin e, piyasa kırılganlığını e, işleyeceğiz. E, öncelikle borsada, borsa tanımıyla başlamak gerekirse borsa alınıp satılabilir menkul kıymetler, emtialar, döviz, vadeli işlemler ve opsiyon sözleşmelerinin alım satım işlemlerinin gerçekleştiği organize piyasadır. Dünyada ilk e, bilinen hisse senedi e, piyasası on yedinci yüzyılda Amsterdam'da kurulmuştur. E, günümüzde piyasaların değerlerine göre e, en büyük hisse senedi borsaları e, New York, Nasdaq, Tokyo, Londra ve Hong Kong borsalarını örnek verebiliriz. Borsanın, borsanın işleyişi, e, şirketler hisse senetlerinin e, hisse, Şirketler hisse senetlerinin hisse senetlerini ilk halka arz adı verilen bir süreç e, aracılığıyla e, borsada e, listelerler. E, yatırımcılar da e, şirketin e, sermayesini ve yatırımını büyütmek amacıyla e, halka arza sunduğu hisseleri satın alırlar. E, yatırımcılar daha sonra bu hisse senetleri kendi aralarında alıp satabilir ve borsada listelenen her bir hisse senedinin arz ve talebini izlerler. E, bu arz ve talep her bir menkul kıymetin fiyatını borsa kullanıcılarını e, almaya veya satmaya istekli olduklarını seviyeleri belirlemeye yardımcı olur. Borsada işlem yapılabilmesi için öncelikle her alım emrinin bir satım emriyle karşılaşması, eşleşmesi gerekmektedir. Bunu alım yönlü örnek verecek e, vermemiz gerekirse e, her e, bir his pardon e, bir hisse senedini almak için e, karşısında bir satıcı olması gerekmektedir. Yatırımcılar borsada oluşan para dalgalanmalarından yararlanarak kar amacı güderler. E, genel hisse senedi fiyatları ise e, haberler, siyasi olaylar, ekonomik raporlar ve e, diğer faktörler e, nedeniyle hareket e, ederler. Hisse senedi e, piyasalarında, e, baştan alıyorum. Borsa türleri, E, hisse senedi piyasaları, döviz piyasaları, futures yani vadeli piyasalar ve diğer piyasalar olarak örnek verebiliriz. Hisse senedi e, piyasalarında hisselere ve sabit faizli değerli kağıtların e, ticaretinin e, gerçekleştiği oluşumlardır. Döviz piyasaları ise e, yabancı para ticareti için Yabancı <clears throat> döviz piyasaları, yabancı paraların ticaretinin gerçekleştiği oluşumlar olarak özetleyebiliriz. E, futures yani vadeli piyasalar ise spot piyasada işlem gören ürünlerin vade ve miktarı önceden belirlenmiş şekilde bir tarihte teslimatı yapılmak üzere e, bugünden alış satış işlemlerinin yapıldığı piyasalardır, oluşumlardır. E, diğer piyasalar ise e, ulaşım ve sigorta alanı için hizmet e, borsaları e, gibi e, bir dakika. Diğer piyasalar ise ulaşım ve sigorta alanı için hizmet borsaları gibi borsaya benzer bir e, organize piyasalardır diyebiliriz. E, burada e, sizlere borsa hakkında e, bir video izletmek istiyoruz. E, video ile beraber.
Paramı nereye yatırayım? Altına mı, dövize mi, bankaya mı yoksa gayrimenkule mi? Son aylarda bu soruya borsaya yanıtını veren insanlarımıza sık sık rastlanıyor.
Siz her gün geliyor musunuz?
Her gün geliyorum, evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Daha evvelden kuyumcuydum, bıraktım, bu işe başladım.
Bu kuyumculuktan daha mı karlı?
Çok daha karlı.
Borsada hisse senedi fiyatları senetlerin çoğunda tırmandıkça tırmanıyor. Hisse senedi kısa sürede en çok gelir sağlayan yatırım araçlarından biri haline geliyor.
İzmir'den geliyorum efendim. bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri İzmir'den gelip borsayı takip ediyorum. Bir müddet kalıp dönüyorum.
Yoğun, heyecanlı bir çalışma temposu var burada, değil mi?
Evet, dünyanın belki de en zor, en yoğun işlerinden bir tanesi. dokuz dokuz buçuk gibi başlayıp gece on ikiye kadar sürebilecek bir tempo.
Ama esas bu satışın yapıldığı iki saat içinde herhalde birkaç kilometre koşuyorsunuzdur burada.
Çok fazla koşuşturuyoruz.
Doktorluğu bıraktım ve tamamen borsaya yöneldim.
Bu ani gelir artışları borsaya koşan insanlar için tabii ki heyecanı da, gerilimi de, riski de beraberinde getiriyor.
Ya, kalbi olana ben tavsiye etmem burayı. Yani gittim mi milyon milyon geliyor, geldim mi milyon milyon geliyor.
Ben buraya bir buçuk milyon lira yatırdım seksen yedi senesine, sıfıra indim.
Evet, e, borsa hakkındaki videomuz e, ardından algoritmik işlemlerden bahsedeceğiz. E, algoritma. E, algoritma nedir? E, algoritma belli bir problemi çözmek veya belli bir e, amaca ulaşmak için tasarlanan e, yol olarak tanımlanabilir. İlk algoritma dokuzuncu yüzyılda Fars bilim insanı El Harizmi tarafından e, Hisap El Cebir ve El Mukabala e, kitabında sunulmuştur. E, algoritma sözcüğü de El Harizmi isminin Avrupalılarca e, telaffuzundan e, doğmuştur diyebiliriz. E, problem çözümünde Algoritmayı e, şu şekilde e, basite indirgeyebiliriz. E, bir, e, problemi anlama, analiz etme. İki, e, bir çözüm yolu geliştirme. Yani algoritmayı oluşturma. Üç, çözüm yolunu uygulama ve dört, tekrar tekrar test etme, sağlama yapma, gözden geçirme olarak özetleyebiliriz. Gerçek hayattan da bir örnek vermemiz gerekirse lamba e, neden çalışmıyor? Lambanın fişi takılı mı? Takılı ise ampul patlak mı? E, ampul patlatsa sonuç olarak da e, yeni bir lamba al sonucuna e, ulaşabilir. E, algoritmaya basit bir örnek vermek gerekirse bu şekilde verebiliriz. E, algoritmanın kullanım alanları ise e, zaten bahsettiğimiz gibi algoritma problem çözümüne e, önceden belirlenmiş adımlara ulaşılması olarak tanımladık. E, hepimiz aslında günlük yaşantımızda sürekli bu yöntemi uyguluyoruz. E, fakat yapılan işler çok sırala, sıradanlaştığı için e, bunun farkına varmayabiliyoruz. Örnek olarak e, bir kek yapımında e, kekin kabarmasında tutun en başlangıcına kadar e, algoritmadan yararlanıyoruz diyebiliriz. E, birbirlerini birbir baştan alıyorum. Örnek olarak e, kek yapmak için e, ve kekin iyi kabarması için e, belli adımları birbirinin doğru sırasıyla takip edecek şekilde uygulamak gerekiyor. Bununla birlikte algoritma teriminin en yoğun e, kullanım alanı matematik ve programa alanları olarak e, bahsedebiliriz. E, buradan e, algoritmik trade nedir e, konusuna geçecek olursak e, algoritmik işlemler e, belirlenmiş stratejiler doğrultusunda insan müdahalesi olmadan e, bilgisayar yazılımları ile oluşturulan e, algoritmalar kullanılarak sermaye piyasası araçlarına yönelik alım satımı ifade eder. E, tabii ki de bu son zamanlarda e, hızla yayılan e, yeni bir nesil e, yatırım yöntemine döndü. E, piyasadaki trendler üzerine e, otomatik al-sat emirleri üretir, duygulardan arınmış bir sistem olması sebebiyle sıkı bir yatırım disiplini sağlar. E, insana göre de daha e, hızlı karar verdiği e, doğrudur. E, burada türlerinden e, bahsedelim. E, fiyata göre algoritma aslında e, en basit e, algoritma çeşidi diyebiliriz. E, X fiyatının e, altına düşerse e, bir sembol X fiyatının altına düşerse e, veya X fiyatının örnek veriyorum yüzde üç e, üstüne çıkarsa satın al gibi bir komutu basit bir şekilde e, algoritma ile uyarlayabiliriz. Bunun sonucunda da al sat e, şeklinde komutlar verdirttirebiliriz. E, daha sonrasında formasyona göre e, algoritmada E, teknik analiz formasyonlarına göre e, oluşturulan mantıklı kara, e, mantıklı kararlar silsilesidir. E, burada teknik analiz formasyonları e, kama, e, üçgen formasyon, e, yükselen üçgen, baştan alıyorum. E, formasyona göre algoritma, e, teknik analiz formasyonlarına göre oluşturulan e, mantıklı kararlar silsilesidir. E, burada teknik analiz formasyonları karma, e, yükselen üçgen veya mum çubuk formasyonları veya belli indikatörler e, şeklinde e, indikatörleri kullanarak e, algoritmalar e, oluşturulabilir ve emir sistemleri devreye sokulabilir. E, habere göre algoritma, e, bu daha çok e, Amerika'da kullanılan bir yöntem. Haberlere göre algoritma, e, ismi üzerine haberlere göre yazılan algoritmalardır. Öncelikle hangi kurumdan gelen haberlere ne kadar değer e, verileceği e, belirlenir. Ve Deep Learning ve N L P yazıları ile e, analiz edilir. E, sonrasında e, bu yazılar üzerine alsat emirlerine dönüştürülür. E, buna örnek verecek olursak da e, Amerika Merkez Bankası'nın veya Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın e, faiz kararlarında e, oluşan piyasadaki ani iniş çıkışları e, yakalamaya yönelik algoritmaları e, örnek verebiliriz. E, algoritmik işlem avantajları ise e, ilk üç maddesi çok önemli. E, hız, duygu ve zaman olarak özetleyebilirim. Ama e, bahsedecek olursam e, daha hızlı e, bir şekilde ve teknoloji ilerledikçe daha hızlı bir e, hal almakta, e, emirlerinizi göndermekte, karar almakta. E, ayrıca duygulara yer vermez. E, ne yapması gerekiyorsa onu yapar. E, ekran başında oturup takip etmenize gerek kalmaz. Zamanınızdan tasarruf size sağlar. E, algoritmalar istediğiniz zaman, ne zaman talep ederseniz o zaman çalışır. E, koşul gerçekleştiği an işlem yapar. E, geçmiş verilere, backtest'e göre analiz yapma imkanı sağlar. E, değişik stratejileri iç içe, e, yani karma bir yapıyla e, kullanım imkanı sağlar. Ve <clears throat> en önemlisi algoritmik trade'den, trader'dan, algoritmik trade'den e, yardım almayan yatırımcılara karşı avantaj sağlamaktadır. E, burada bu avantajı bize sağlayan sistemin adı da yüksek frekanslı H F T dediğimiz işlemler. H F T nedir?
Borsa İstanbul bünyesinde bulunan e, kolokasyon sistemine üzerine e, çeşitli yazılım dilleri ile yine Borsa İstanbul'un sağladığı iç datayla e, amaca ve problem çözmeye yönelik e, algoritmaların oluşturulduğu ve işlem yapmaya yarayan insan eli ve gözünün takip edemeyeceği ve yakalayamayacağı şekilde e, emir gönderme diye özetleyebiliriz. Nasıl kullanılır? E, bahsettiğim gibi aslında Borsa İstanbul üzerindeki kolokasyon sistemine e, bir aracı kurum vasıtasıyla e, kullandığınız bilgiyi çeşitli yazılım dilleriyle işleyerek e, emir gönderebilirsiniz. E, burada önemli detay bir aracı kurum desteğinin olmasıdır. E, kolokasyon sistemi ise e, aracı kurumların Borsa İstanbul'da e, fiziki olarak bulundurduğu sunucu, sunucular içerisinde emir gönderim sistemleridir. E, burada hızın önemi e, zaten tanımda bahsettiğim gibi e, insan eli ve gözünün e, yakalayamayacağı, yapamayacağı şekilde e, hızlı işlemler gerçekleşmektedir. E, ne kadar hızlı? E, şu şekilde e, algoritma H F T işlemleri artık nanosaniyelere e, inmiş durumda, mikrosaniyelerden. E, bir saniye e, bir milyon mikrosaniye diyebiliriz. E, bir nanosaniyesi saniyenin milyarda biri olarak e, söyleyebilirim sizlere. E, bu durum e, Türkiye'de e, şu şekilde e, veriler verebilirim sizlere. E, hisse senetleri piyasasında H F T işlemlerin yeri yüzde otuz yüzde otuz beş civarlarında. E, V I O P işlemleri, vadeli işlemlerde ise yüzde elli yüzde elli beş oranında olduğunu e, rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. E, algoritmik işlemler ve piyasa kırılganlığı e, konusunda ise e, şu şekilde algoritmanın çalışma mantığı. Algoritmanın çalışma mantığı aslında temelinde yine insan faktörü bulunmakta. İnsanın e, yazılım bilgi becerisi, e, analizi, amacı ve hangi problemi çözmesine yönelik veya ne yapmasına yönelik e, verilerin işlenmesiyle e, çalışan bir mantık diyebiliriz. E, artı eksileri zaten e, bahsettiğim gibi algoritmada. E, artıları e, öncelikle hız, zaman ve duygulardan arınmış bir şekilde mantıklı karar verme. Eksileri e, tabii ki de artılarına göre çok daha az. E, eksilerine şu şekilde bir örnek verebiliriz.
E, piyasadaki hareketler doğrultusunda nadir zamanlarda da olsa algoritma duygulardan bağımsız bir şekilde işlem yaptığı için e, bazı durumlarda fazladan alım satım işlemleri yapabilir. E, kırılganlıktan kastedilen ise burada e, sembollerde e, veya hisse senetleri, paritelerde, mesela hisse senetlerinde dalga boyunun artması, e, paritelerde mesela dolar T L'de e, spread'in, makas aralığının artması gibi e, bir e, örnekle açıklayabilirim size. E, burada burada kırılganlığa etkisi e, olarak da e, olumsuz, bazı durumlarda olumsuz etkiliyor olarak söyleyebiliriz veya arttırıyor e, diyebiliriz. E, buna bir örnek verecek olursak e, piyasaya gelen bir haber doğrultusunda e, algoritmalar, e, hızlı emir gönderim sistemleri ve e, duygudan bağımsız emir gönder, gönderim sistemleri devreye girdiği zaman e, bu kırılımları e, arttırabiliyor. E, Dolar T L paritesinde bir faiz kararı geldiğinde makas aralığının, spread'in açılması gibi bir örnek verebiliriz burada. E, yatırım kararları e, burada neye göre e, verilmeli? Tabii ki de e, öncelikli olarak sağlam bir temel analiz doğrultusunda e, buna ek olarak e, teknik analizi e, katarak e, aslında değerli bir yatırım kararına ulaşabiliriz. Bu yatırım kararları doğrultusunda da e, aslında sonuç olarak e, sizlere üç kelimeyle e, özetlemek ve bitirmek isterim. E, yatırımda, borsada kazanmak için e, üç altın kuralı, sade üç kelimeyle bahsetmem gerekirse e, sabır, bilgi ve vadesiz para e, olarak bahsedebilirim. E, beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. E, iyi günler diliyorum.